Arkadaşlar burada boya falan yapıyorlar arkadaşlar.
Pizza yapınca zaman.
Evet.
Biz buraya gelmiştik.
Evet.
Gördün mü?
Şimdi oraya gidelim bakalım nasıl. Geçtik oradan. Başka bir mesleğe gidiyoruz arkadaşlar. Bizimle lütfen devam verin. Kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Burada da market var. Hı hı.
Ya.
Yan tarafta bence.
Ha?
Yan tarafta.
Hayır ben.
Pizzacı yan tarafta Andria. Gidelim. Evet, geçtim mi? Andria burada çikolata yapıyorsunuz. Evet. Sırada bekle, arkadaşlar gelsin, ondan sonra çikolata yap.
Polis 112, polis 112, polis 112, polis 112, polis.
Güzel arkadaşlarımız, çikolata fabrikasına geldik Andria ile beraber. Burada Andria çikolata yapacak. Size de göstermek istiyoruz. Sıra bekliyor ya. Arkadaşlar ambulans geçiyor. Senin yaş grubunda değil ambulans. Sadece arkadaşlara göstermek istiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buradan ambulans geçiyor. 6 yaş üzeri ambulans mesleğini kullanabilirler arkadaşlar. Ay bir yaramaz arkadaş da burada var. Bakın ne yapıyor o. Geçti şimdi ambulans. Şimdi Andria çikolata fabrikasına girdi ya, çikolata yapacak. Ama beni içeriye almadılar güzel arkadaşlarımız. Burada size göstermek istiyorum buradan. Hı hı. Bakalım burada ne yapıyorlar? Nasıl bir çikolata yapıyorlar? Üniforma giymeleri lazım. Şimdi güzel arkadaşlarımız, burada para verdik. 10 puan para verdik çikolata fabrika için. Andria da birliklerini okutuyor ya. Hı hı.
Andria forma giymeye gitti. Formasını giysin, çikolata yapıyor şimdi. Güzel arkadaşlarımız çikolata yapmasını, öğrenmesini burada bize gösteriyorlar. Şimdi ellerini yıkadı, temizledi çikolata yapmak için. Çikolata mesleği de çok güzel ve harika bir meslek. Aa, bu arada bir arkadaş yaramazlık yaptı. Hı. Burada güzel arkadaşlarımız değişik değişik meslekleri gösteriyor. Bilgisini veriyor. Çok güzel. Çocuklar deniyor, tecrübe alıyor. Harika bir yer. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Bu arada burası da çok güzel bir yer. Pizzacılık yapabilirsin, doktorculuk ama yaş grubuna bakıyorlar. Mesela Andria'nın yaş grubu 5 yaş. 5 yaş hangi meslekler Andria'ya ait onları yapabilir. Ama 5 yaş üzeri de başka bir meslekler var. Başka arkadaşlar ki Andria'dan büyükken onlar yapabilir. Evet. Şimdi güzel arkadaşlarımız o tepsilerde kalıp koymuşlar çikolata için. Orada çocuklar yapabilir. Evet. Andria bir soru benden soruyor ya. Ben de buradan duymuyorum ne diyor. Çünkü beni içeriye alamadılar. Bir yardımcı var içeride. Bazen alıyorlar içeriye video için. Size göstermek istiyorum. Çünkü burası çok güzel. Bazıları da almıyorlar içeriye. Şimdi Andria kalıpta çikolata döküyorlar arkadaşlarla. Hı hı. Çok güzel bir çikolatlar olur. Ondan sonra bir yerlere o yere koyuyorlar. Çikolata orada kurusun. Ondan sonra kendi yaptıklarını yiyebilirler afiyetle.
Bu arada arkadaşlar Andria çok meraklı ya, çikolatayı çok sever ya. Oraya gitmiş. Bakıyor ki çikolatası kurudu ya yok. <laughs> O iki tane yaramaz bir arkadaşlar içeride var ya. Hiçbir yerde durmuyorlar onlar da. Ha, çikolataları buzdolabına koydu ya hemen kurusun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bilmiyorum. O ikisi meslek için oraya girmiş ya yaramazlık için. Orada soru soruyorlar. Andria el kaldırdı ya. Sormayı cevap veriyor Andria. Şimdi güzel arkadaşlarımız, burada da Duracell fabrikası ama 6 yaş üzeri grup yaşını istiyor ya. Arkadaşlar tırmanlıyor orada, görüyor musunuz? Büyüklere. Ama size de göstermek istiyorum. Bizim güzel arkadaşlarımızsınız. Sizinle her şeyi paylaşmak istiyoruz. Şimdi güzel arkadaşlarımız, burası da bu meslekte bitti. Kıyafetleri çıkartmaya gidiyorlar. Bekliyoruz biz de burada bu Andria'yı. Oo, çikolataları kurudu. Çikolatalarını almaya gidiyorlar. Aferin size, harikasınız. Şu anda bu meslek de bitti arkadaşlar. Andria çıkıyor. Evet, bakalım burada da maaş veriyorlar ya yok. Andria onu bekliyor. Şimdi Andria, kendi çikolatını ki yaptın ya, afiyetle yiyorsun.
Yanlış olmuş.
Yanlış olmuş mu?
Yanlış. Benimki yanlış.
O öyle diyorsun.
Yanlışını yiyorum.
Andria, görüyor musunuz? Andria'nın yaş grubu değil, sadece size gösteriyorum. Andria ile beraber devam, devam, devam.
Çikolata yiyor.
Afiyet olsun anneciğim. Gel, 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 gel. Şimdi güzel arkadaşlarımız, moda mesleğine giriyoruz Andria ile beraber. Sizi de göstermek istiyoruz.
Niye bunu yapmıyoruz?
Ama olmaz ki anneciğim.
Bu nerede?
Denedin mi?
Bak istersen üstüne de bunu giy. İster misin bunu? Bak paylaşış yapma.
Burası meslek moda. Andria hep kıyafet falan deniyor burada. Hı hı, modada hep kıyafet falan deniyorlar ya.
Pembe.
Andria o mor renk de çok güzel. Tamam. Meslek modayı ben severim. Çok güzel bir meslek. Hı hı.
Andria giydi. Oo, harika oldun anneciğim.
Üstünüze giyecek giyindik. Sonra şapka takar mı? Nasıl bir şapka istiyorsun? Siyah şapka var. Evet, beyaz şapka. Siyah.
Aa, böyle Andria yürü.
Gel bir çanta bakalım. Ben sen bunu istersin ama bu da var.
Bu çantayı da seçti.
Tamam, istersen gel böyle buraya. Tamam, gel böyle buraya. Müzik açacağım, tamam mı? Yürüyeceksin, yürüyeceksin. Işığın ortasına geliyorsun, iki kere poz veriyorsun. Sonra geri dönüyorsun. Gel. Biraz daha gel. Poz ver. Tamam, dans et de poz ver. Sen kendin yap. Böyle kamera.
Aferin sana, harika.
Etrafını sonra şimdi gideceksin. Nereye gidiyorsun? Gel yavaş yavaş, nereye gidiyorsun?
Oo, harikasın Andria. <laughs> Aa, teşekkür ederiz. Sağ olun. Maaş da aldın Andria. Harikasın.
Anne şimdi hani söz vermiştin kargocuya gideceğiz?
Ona da gidiyoruz. Burada da müzik çalıyorlar. Aa, Andria senin yaş grubunda güzel. Gir bakalım. Merhaba. Andria müzik çalıyor musun? Oo, harika bir meslek burası da. Sen seversin. Dene dene bak nasıl çalıyor. Hı hı. Evet. Çal çal çal. Çal çal çal.
Sevdiğiniz bir şarkı var mı? Yabancı Türkçe. Bir dakika, her şarkımız yok ama. Şey yapayım mı böyle?
Andria arkadaşlar müzik çalıyor. Andria bu şarkıyı dinle. Çal çal çal.
Bak, şarkıyla uygun şeyle vur batarayı. Bak.
Yapamayacak mısın? Bak dinle. Yani sesi o kadar çıkmıyor ama sen bilirsin.
Andria, bunun da sesi var. Bunun da sesi var. Böyle yap. Hı hı. Evet. Orada otur, orada otur. Çal. Çal, çal, çal. Güzel bir müzik çal. Burada gitar yok. Andria, bunun üstünde de yapabilirsin. Arkadaşlar, Andria müzik mesleği çalmasına geldi ya. Şimdi müzik çalıyor. Tamam. Oo, harika bir meslek Andria. Şimdi al. Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Aa, ne kadar para topladın.
Görüşmek üzere. See you.
Gel gel gel. See you. Ha ha. Bu mesleği de Andria denedi. Evet, burada. Tamam, buraya da gidelim Andria. Burada banka yapmayı. Ama 6 yaş üzeri bankacı. Hı hı, geçiyoruz. Şu taraftan hiç gidemedik. Gel bakalım burada ne var. Gidiyoruz. Andria, ne kadar para maaş topladın mesela. Hı hı. Gidiyoruz. Dondurmacı. Andria, dondurma da yapabilirsin bence. Burada dondurma yapıyorlar. Bakalım senin yaş grubunda mı ya yok. Gel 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 şu taraftan. Andria'cığım. Kimse yok mu?
Kimse var mı? Kimse var mı?
Kimse yok. Gel gidelim bakalım neredeler.
Anne
Hı hı. Devam devam devam. Burası nasıl? Senin yaş grubunda değil.
Kimse var mı?
Andria, burada bisküvit şey yapıyorlar.
Onları ister misin bir sürü yapayım?
Yapıyorlar. Denemek ister misin?
Bu çikolata ki yaptın başka bir şey. Değişik. Pizzacı burası mı? Andria pizzacı burası. Gel sırada bekle. Şimdi bekle, çikolatanı ye burada.
Hayır, pizza istemiyorum. Hayır.
Pizza yap, pizza yap. Pizza çok güzel bir şey. Bak ne kadar güzel bir pizzacı.
Hayır.
Sen de yapabilirsin.
Bilekliğini alalım.
Yine bunlar.
<laughs> Gene o arkadaşlar burada. <laughs>
15 kilo alacağım.
Ama yaramazlık çıkartmayın, tamam mı? Güzelce deneyin. Aferin size. O arkadaş da orada, senin arkadaşın.
Gel böyle.
Oradasın arkadaşım.
<laughs>
15 kilo alacağım hanımefendi.
Tamam. Şimdi güzel arkadaşlarımız 15 TL, 15 puan benden aldılar ya, Andria pizza yapıyor harcamak için. Burada Andria'yı bekliyoruz, bakıyoruz neler yapıyorlar. Hı hı. Beni yineden içeriye almadılar ya arkadaşlar. Ama herhalde ben size göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Çünkü burası harika bir yer.
Bekçi zor.
<laughs> Ay Andria yine de başlamış. Hem pizza yapıyor hem de kendisi yiyor. Pizza malzemelerini getiriyor ya abla. Hı hı, yapmak için. Bakalım Andria nasıl bir pizza yapıyor arkadaşlar. Bu mesleği de denedi, tecrübe ediyor. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Güzel bir yerlere gidiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Hı hı. Evet. Andria da bir şeyler yapıyor. Hı hı. Bence peynir ekliyor. Rendeli peynir. Ablaya söylüyor ya, ben evde pizza yapıyorum. Hı hı. Döküyor Andria. Videolarımızda var, Andria pizza yaptı evde. Ondan dolayı Andria pizza yapmayı biliyor. Şu anda da arkadaşlarla güzelce deniyor yineden. Hı hı. Şimdi güzel arkadaşlarımız burada.
Abla puan veriyor arkadaşlara Andrea'ya pizza yapmak için puan alıyorlar. Hı hı. Puanlarını aldılar. Pizzalarını fırına koyuyorlar ya, bir bir gidiyorlar. Kendi yaptıklarını fırına koyuyorlar pişmek için. Hı hı. Sırayla gidiyorlar. Bakalım hepsi nasıl bir pizza yapmışlar. Hı hı. Bu hala da uğraşıyor pizzasıyla. Şimdi de Andrea'nın sırası geldi. Çağırıyor. Andrea da pizzasını götürsün fırın için. Hı hı. Andrea'yı aldılar ya. Bakalım nasıl bir... <laughs> Andrea bakalım nasıl bir pizza yapmış elinde. Hı hı. Kızıyor bir iki arkadaşa, bunlar çok yaramaz. Hı. Şimdi pizzaları yaptılar. Ellerini yıkıyorlar. Üstünü de çıkarttı. Bakalım pizzası nasıl oldu Andrea'nın pizzası. Şimdi güzel arkadaşlarımız televizyonda bilgi veriyor. Nasıl pizza yapmayı arkadaşlara, Andrea'ya.
Arkadaşlar, mısır elde etmek için önce doğru bölgeyi ve toprağı bulmak gerekiyor. Sonra süper güneş mühendisleriyle çalışarak en iyi tohumları
Değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu arada arkadaşlar Andrea kendi pizzasını ki yaptı ya. Buraya getir, buraya getir anneciğim.
Sonra başka mesleklere gideceğiz.
Tamam, buraya getir. Andrea kendi pizzasını ki yaptı ya.
Anne burada oturayım.
Kendisi yiyor. Arkadaş orada annesiyle beraber oturuyor. Rahatsız etmeyelim, tamam mı? Burada otur. Aferin sana. Ben de kahvemi içeyim de.
Anne kahve ne?
Evet, kendime kahve aldım. Su da alırım şimdi sana. Bakalım nasıl bir pizza yaptın sen? Bu arada bakalım Andrea nasıl bir pizza yapmış arkadaş. Oo, harika bir pizza yapmışsın anneciğim. Afiyetle ye.
Doğru.
Afiyetle ye, tamam mı? Aferin sana.